Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. Sizlerle birlikte çekeceğim. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda komşum var Emir.
Ben Emir Gülmez. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yanımda kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Brawl Stars oynayacağız.
Şarjımız azaldı.
Şarjı takalım. Şarj oynarız, sıkıntı yok. Yeter ki siz beğenin.
Arkadaşlar belki akşam canlı yayın yapabiliriz ama belki.
Canlı yayında olmayabilir.
Ama olabilir.
Olmayabilir. Normalde video çekebiliriz ama olabilir.
Olabilir, olmayabilir.
Bizim evde kardeşimiz olduğu için çok ses çıkarabilir. Belki canlı yayın yapmayabiliriz.
Arkadaşlar Rüzgar adamdan oynarsam o bilin ki benim.
Evet, kardeşim Emir Kopaç şu an yanımda. Emir'le birlikte Brawl Stars oynayacağız. Emir vs mi atalım, kupa mı kasalım? VS atalım. Neyi alsam?
Gördüğünüz gibi 22 karakter.
Hain Brawl Stars bana bir Daryl'la Penny'yi vermedi. Ama 4 tane destansı verdi. Daryl'la Penny'yi vermedi. Benim en sevdiğim karakter Daryl.
YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, Emir'in YouTube kanalı da Emir Gülmez. İki tane videosu var. Bir sürü Emir Gülmez olduğu için bulabilirsiniz.
Video çekiyoruz.
Evet, şu an
Arkadaşlar şimdi Emir de birazdan videoya başlayacak. O yüzden merhaba arkadaşlar dediğinde siz kusura bakmayın. Ondan da izleyebilirsiniz, bizden de.
İlk videomu 7,5 dakika sürdüreceğim. Çünkü bana ilk videoda 7,5 dakikaya izin verdi uygulama. Emir hemen 4-5 el atalım vs. Ondan sonra ikinci videoya geçelim, olur mu?
Tamamdır. Haydi. İki bende olacak arkadaşlar.
İkinci videoyu Emir'de yaparız. Benim ikinci videomu da Emir'den sonra
Telefonum yanımda olmadığı için abimle sıra sıra oynayacağız.
Evet. Mustafa'nın telefonu yanında değil.
Arkadaşlar bir de benim YouTube kanalımda günde 3 kere video çekeceğim. Hepinize söz
Ben günde yani fark etmiyor, 3, 4, 5, 6'ya kadar gidebilir arkadaşlar.
Biz yani günün 8 saatini oynuyoruz. Bu yalan değil, doğru.
Arkadaşlar ben 24 saat Brawl Stars oynuyorum.
Evet, Emir uyumuyor. Sabah namazına kadar Brawl Stars oynuyor. Ondan sonra 2 saat uyuyup tekrar kalkıp Brawl Stars oynuyor. Çocuk böyle.
Evet arkadaşlar, bu gerçek.
Neyi alsam? Bir dakika, tek mi oynuyoruz?
Hangi harita? Bolluk ve kıtlık. Ya değiştir Emir. Bolluk ve kıtlıkta oynayamıyorum ben. Hazine avını aç.
Yok, bilmiyorum.
Bingöl de olabilir bak.
Bu arada arkadaşlar benim niye kupam az? Çünkü benim 2600 kupada bir tane şeyim vardı. 2017'den önce açmıştım. Chrome'um vardı ve silindi o hesap. Sağ olsun abim telefona format attırdığı için telefonuma. O yüzden gitti. Arkadaşlar bir de bir tane ateş adam diye bir şey var. Onun da maşallah onu da hallettik. O benim tabletimdi. O da gitti. Sonra Rüzgar adam var. 1600 kupada. 1800 pardon. Abi ama benden daha güzel oynuyor. Onu söylemek gerekirse eşit oynuyoruz ama ben abimi övmeyi tercih ederim.
Emir hadi hazıra bas. Şu an arkadaşım komşumuzun kuzeni yanımızda.
Acaba kim yenecek?
Tabii ki de o.
Arkadaşlar bir de size bir tane book söylüyorum. 10 tane Dynamike arkadaşlarınızla girerseniz aynı anda stres çarklarınızı atarsanız oyun error veriyor.
Evet, ben de vermiştim.
Bu arada Laz diye bir tane kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Laz abimizden öğrendik zaten biz de bu oyunu.
Ben ondan öğrenmedim.
Sen ondan öğrendin, yalan söyleme. Bu lütfen git kardeş.
Biraz da sıkıyorlar yazdım, Laz çıktı.
Git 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 git. Git git git. Ya git git git.
Öldüm mü? Öldüm mü? Ve Emir Kapat yenildiği için 0 abim yeniyor. Şimdi sıra bende. Ben mi yeneceğim Emir?
Öl hadi.
Dur bekle zaten.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Arkadaşlar internet sorunu çekiyoruz. İnternet öbür odada olduğu için biraz sorun çekiyoruz. Lütfen kusura bakmayın.
Gizemli var. Bütün süper enderler var.
Emir susabilirsin.
Profilden bekle, profilden gösterelim. Kulübü Brawler Emir. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın. Kaan sen de katıl.
Tamam. Benim kuzenler arasında açtığım bir kulüp
Arkadaşlar.
Yok.
vardı.
Şu şey yapabiliriz Emir'in profilinden.
Benim kuzenler arasında açtığım bir kulüp vardı.
Arkadaşlar.
O kulüp dağıldığı için herkes birbirine küstü. Ama ben küsmedim tabii ki de. Kuzenlerime küsmem. Öyle olduğu için direkt ayrıldım ben de kulüpten. Şimdi Emir'inkine katılacağım. Emir istek gönderdim, kabul et.
Son 2 dakikamız kaldı arkadaşlar. Yani 1,5 dakikamız.
O zamana kadar ver ben yapayım.
O zaman da Mustafa iki el atsın. Ondan sonra diğer videoya geçelim. Emir'inkinden yapalım. Ondan sonra bizim videomuza geçelim.
Arkadaşlar kulübümüzde
Evet.
2000 kupa altı giremezsiniz ve katılma isteği sadece davetli.
Şöyle göstereyim. Evet. Bize davetin altına açıklamayı şöyle yazabilirsiniz. YouTube kanalınızdan gördük ve katılmak istiyoruz yazabilirsiniz. Biz de direkt size onaylarız. Arkadaşlar şimdi Mustafa oynayacak.
Arkadaşlar kaç dakika var?
Tam yanınızda olursunuz.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağız. Diğer videoda ben oynayacağım.
Dur sen bir el oyna, ondan sonra kapatalım.
Görüyorsunuz.
6,5 dakika olmuş, hemen bir dakikalık el atalım. Hadi.
Arkadaşlar kapanırsa kusura bakmayın, 9 saniyesi kaldı.
Ya hayır, 9 saniye değil, 7,5 dakika.
Evet, kapanırsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bizim bir şeyimiz değil.
Arkadaşlar kulübüme katılın lütfen. Yani Türkiye birincisi oldum.
Arkadaşlar pardon da abimi seçtiğiyle oynamışım. Hazıra bastı abim hemen. Hayır.
Dynamite'la oynanmaz.
Abim yüzünden.
Emir de öldü ya. Bizden bir sonra öldü ya. Mustafa bir saniye dayansaydı. Arkadaşlar şimdi biz videoyu durduruyoruz ve Emir'in kanalına geçiyoruz. Oradan da tekrar bizim hesabımızın kanalımıza geleceğiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bizim
Görüşürüz. Bu ilk videom. Lütfen yardım edin.